Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte Xbox'ın çıkarmış olduğu Xbox Smart Glass uygulamasını inceleyeceğiz. Öncelikle bu uygulama e, telefonumuza indirdiğimizde telefonumuzu sanki bir Xbox kumandası gibi, gibi kullanmamızı, kullanmamızı sağlıyor. E, bu uygulamayı e, Google Play'den indirebiliriz. E, ben indirdim. E, İlk önce uygulamayı açalım. Arkadaşlar, e, uygulamanın çalışabilmesi için Xbox'la aynı Wi-Fi'yi kullanmanız gerekir. Böylesi daha e, sağlıklı oluyor. Ben şimdi e, şifremi gireyim. E, şifremizi girdikten sonra tekrardan bir e, yükleme yeri çıkıyor. Arkadaşlar, e, hepimizin bildiği gibi Xbox'ın e, klavyesi e, tam bir işkencedir. Yani e, oyun kolundan klavyeyi kullanmak gerçekten de çok zordur. E, bu uygulamayla bu sorun da e, giderilmiş oluyor. Ve e, girmedi, bir tekrar deneyelim. Evet, şimdi girdim. E, arkadaşlar burada Xbox ile ilgili e, bütün bilgilerinizi görebilirsiniz. Mesela buraya avatarınız geliyor arkadaşlar kısmında. E, bir daha kaydırdığımızda e, burada oyunların gelmesi lazım. E, bir bekleyelim. Evet, e, geldi. E, mesela oyunda aldığınız e, şey puanları falan gösteriyor. Ve ekranda da e, bağlantımı kurduğum için bağlantı kuruldu diye bir bu, e, buton çıktı. Ve evet, e, puanlarınızı gösteriyor. Bütün oyunlarınızı gösteriyor. Kullandığınız uygulamaları gösteriyor. Bir tane daha kaydırdığımızda sizin için önerilen oyunları gösteriyor. E, uygulamaları. Yanlışlıkla bastım. Ve arkadaşlar şimdi e, Xbox'ımızı yönetmeye gelecek olursak, Xbox'ımıza eğer bağlı olduğunu anlamak için şuraya bastığımızda Xbox'ımızdan bir ses çıkıyorsa bağlanmış demektir. Ve çıkıyor da. Şimdi şuradan e, ikinci seçeneğe bastığımızda e, siyah bir ekran geliyor. E, ortası sanki e, fareymiş gibi oluyor. Burada da B, X, Y tuşu var. Ortaya bastığımızda A tuşu görevini görüyor. Ve mesela şimdi e, kullanalım. Normal kaydırırcasına.
Mesela internette dolaşırken yine elinizi sürekli sürüklediğinizde e, normal bir fare kullanıyormuş gibi oluyor. Mesela düz olarak bastığımızda A tuşu görevini görüyor. Mesela geri geleceğiz. B tuşuna basıyoruz. Ee, mesela başka örneğin e, uygulamalar, uygulamalarımızdan internete bir girelim. Aa, güncelleme gelmiş. Onu da bir hazır hemen indirelim. Evet, e, güncellememi yaptım ve e, uygulamayı tekrar açtım. Ve e, gördüğünüz gibi e, telefondan e, fareyi gayet rahat bir şekilde kullanabiliyorum. E, mesela bir şey yazacak olduğum zaman e, telefonun klavyesi çıkıyor ve aynı zamanda orada da çıkıyor. E, buradan daha rahat bir şekilde yazabilirim. Mesela e, Google'a bir girelim. Evet, hemen hızlı bir şekilde e, girebiliyoruz. Mesela e, bir Google'dan Face'e girelim mesela. E, oyun koluna göre e, tamamen çok çok farklı bir uygulama olmuş. E, ben çok sevdim. Mesela hemen hızlıca girebiliyorum artık. Eskiden e, çok zorlanıyordum. Yani yarım saat sürüyordu yazmam. Ki zaten e, biriyle konuşamıyordum bile Face'te. Evet arkadaşlar, mesela Face'e girdim şu an. Ee, şu e, uygulamanın sağ tarafındaki e, sütunda da e, siteyi aşağı aşağı ve yukarı oynatabiliyorum. Ama e, yüklenmedi, daha biraz geç geldi. Ama sonuç olarak yani çok başarılı bir uygulama olmuş. İndirmenizi tavsiye ederim.
Açılmadı bir türlü. Ha, evet, geldi. Evet, mesela şimdi aşağıya doğru inelim. Aslında açılırsa inebileceğiz. Bir sorun var galiba. Normalde böyle olmuyordu. Neyse, en azından e, görmüş olduğunuz başka bir siteyi deneyelim şimdi. Hmm. Mesela nereye girelim? Tekrar e, Google'a bir girelim. E, buradan nereye? Xbox'ın sayfasına girelim mesela. Arkadaşlar e, tamamen yani işin kısası gerçekten e, bir mouse klavyeyi uygulamayla sınırlamışlar diyebiliriz. Son derece başarılı. Evet, bakın hiçbir sorun olmadan e, girebildik buraya. Mesela oyunlara basalım. Evet, hemen hızlıca yine açılabiliyor. Evet arkadaşlar, e, videoyu burada kesmek istiyorum. Eğer bir sorunuz olursa e, yorum olarak e, sormanız yeterlidir. En kısa sürede cevaplayacağım. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.